أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا.
إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
Sadakallahul azim.
Ey Rabbimiz! Eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle.
Sözlerime başlarken Ramazan ayına, rahmet ayına, maneviyatı bol olan Ramazan ayına kavuşmuş oluyoruz. Tüm Müslümanların Ramazan ayını tebrik ediyorum. Bu ayın bereketinden, bu ayın feyzinden tüm inananların, tüm insanların azami derecede istifade etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Dünyayı kasıp kavuran kötülüklerin, insanların dünya hayatını karartan, gelecek umutlarını yitiren, olumsuzlukların ortadan kalkmasını, tekrar yaşanmamasını diliyorum. Yine yakın zamanda ülkemizde yaşanan asrın felaketi diye nitelenen Kahramanmaraş merkezli deprem felaketinde can kaybına uğrayan dindaşlarımızın, vatandaşlarımıza Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Yitirilen canları geri getiremeyiz elbette. Ama hayatta kalanlara başsağlığı dilerken onların yaralarını millet devlet kenetlenmesiyle sarabiliriz. Dolayısıyla yakınlarını kaybeden vatandaşlarımıza da başsağlığı diliyorum. Onların kayıplarının bir an önce telafi edilerek tekrar kavuşmalarını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. O felakette gördük ki milletimiz, Müslüman milletimiz gerçekten kadirşinas, hayırsever, yaralılara, yardıma muhtaç olanlara can gönülden yardıma koşan, hiçbir desteği esirgemeyen çok âlicenap bir milletiz.
Bu gibi afetler bizim var olan, bizi biz yapan bir takım hasletlerimizi tekrar hatırlatıyor. Onların canlanmasına, kor halindeki ateşin tekrar alevlenmesine ve bizi biz yapan değerlerin tekrar hayat bulmasına vesile oluyor. Ama acı bir felaket, büyük bir felaket. Bu vesileyle yardıma koşan dünya milletlerine, dostlara, akraba topluluklarına da ayrıca teşekkür etmek gerekiyor. Evet, sözüme başlarken dedik ki Ramazan ayı farklı bir ay. Hem din açısından hem Müslümanlar açısından farklı değerlendirilen bir ay. 11 ayın sultanı diye nitelendirilen bir ay. Ramazan ayı gerçekten bu nitelendirmeyi hak eden, taşıdığı özellikler, içinde bulundurduğu nimetler bakımından 11 ayın sultanı denmesi gerçekten yerli yerinde haklı bir nitelendirme. Peki Ramazan ayını farklı kılan özellikler neler? Öncelikle Ramazan ayı rahmet ayı. Müslümanların bu ayda ilahi rahmet pınarının bol bol aktığı, rahmet ikliminin Müslümanların tüm benliğini kuşattığı bir ay. Ramazan ayı. İçinde 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni bulunduran bir ay. Ramazan ayı yüce kitabımız, Müslümanların hayat pınarı, yaşam rehberi Kur'an-ı Kerim'in dünya semasına nazil olduğu bir ay. Ramazan ayı hoşgörü ayı. Ramazan ayı içinde özel olarak Ramazan'a has birçok ibadetin bulunduğu ay. Bunlardan en önemlisi oruç ibadeti, teravih ibadeti, sadakayı fıtır ibadeti gibi sadece Ramazan ayına has ibadetler, Ramazan ayını farklı kılan özellikler.
Ramazan ayı evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cennete kavuşma, cehennemden kurtulma ayı. Dolayısıyla Müslümanlar bu ayı, Ramazan ayını gerektiği şekilde değerlendirdiklerinde mutlu sona ulaşabilecekleri çok kıymetli bir ay. Dolayısıyla iyi değerlendirmek lazım. Ramazan ayı hoşgörü ayı dedik. Ramazan ayı farklı bir ay dedik. Onu farklı kılan özelliklerden birisi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi bu ayda şeytanlar bağlanır. Bu ne anlama geliyor? Müslümanı yanlışa sevk eden, günaha girmesine yol açan, onun şer odağı, onu kötülüğe sevk eden şeytanlar, nefis, iblis iş göremez hale gelir. Rabbimiz onları bir yönüyle elinden Müslümanları yoldan çıkarmasına yol açan güçlerini, yeteneklerini ellerinden alır. Dolayısıyla Müslümanlar o şer güçlerin etkisinden uzaklaşır, bütünüyle Rablerine yönelir, bütünüyle ibadete yönelir, dünya ve ahiret saadetini kazanmaya yol açar. Ramazan ayı hoşgörü ayıdır. Oruç ona öyle bir özellik kazandırır ki Müslümana, kendisine herhangi bir insan sataşacak olsa, onunla kavgaya tutuşacak olsa, onu kötü söz söylemeye sevk edecek olsa, oruç ona bir manevi kalkan oluşturur. Dolayısıyla o kötülüğe, o kavgaya, o kötü söze, kötü davranışa başvurmaz. Ona der ki, ben oruçluyum. Ben oruçluyum der, kendini çeker, kötülükten uzaklaşır. Ramazan ayı Müslümanı diğergam kılar. Fakirin, fukaranın, garip kurabanın halini daha iyi anlamaya sevk eder. Ramazan ayı sosyal dayanışmayın bolca yaşandığı bir aydır. İftar sofralarıyla, zekat, sadaka, sadaka-i fıtır ibadetleriyle yardımlaşmayla sosyal dayanışmanın en ileri noktaya ulaştığı bir aydır. Dolayısıyla Ramazan Müslümanları fakiriyle zenginiyle birbirine yakınlaştırır, birbirleriyle daha yakın hale getirir, tek vücut olmalarını sağlar, bütünleştirir, sosyal dayanışmayı sağlar. Böylece sosyal dayanışması sağlanan toplumlar hayatın zorlukları karşısında daha rahat bir şekilde o zorlukları aşabilir hale gelirler. Böylece hayata bağlılıkları, yaşam zevkleri ileri bir noktaya kavuşur. Ümit var alırlar. Gelecekten endişe etmezler. Hayata bağlanırlar. Yaşam zevkini olabildiğince yaşama gayreti içinde olurlar. İşte Ramazan Müslümanların çok değer verdiği farklı bir iklimin, manevi iklimin yaşandığı kutsal bir aydır. O halde gelin Müslümanlar olarak bu aydan, bu ayın feyiz ve bereketinden azami şekilde istifade etmeye çalışalım. İbadetlerimizi sadece ve sadece Allah rızası için yapalım. Riyadan, gösterişten uzak, Allah rızasını gözeterek samimi bir şekilde, ihlaslı olarak ibadetlerimizi ifa etmeye çalışalım. Ramazan'ın bize sağladığı, sağlayacağı, geleceğe yönelik olan yaşantımızı ona göre düzenlemiş olalım. Bilelim ki Ramazan bizi geleceğe hazırlar. O bir ayda kazandığımız manevi özelliklerimizi, dini hassasiyetlerimizi 11 aya yaymamıza vesile olur. Bizi eğitir. Oruç gibi sabretmeye, hayatın zorlukları karşısında sabırlı davranmaya bizi alıştırır. Sabır, hayatımızda karşılaştığımız zorluklar karşısında yaşam zevkimizi kaybetmemize yol açan o sıkıntılar karşısında onları aşmamıza, geleceğe ümitle bakmamıza vesile olur. Rabbim cümlemizin Ramazan ayının feyiz ve bereketinden istifade etmeyi nasip etsin. Tüm insanların Bir takım olumsuzluklardan, sıkıntılardan kurtulmasına Ramazan ayı vesile olsun diyorum. Herkesin, bütün Müslümanların Ramazan ayını tekrar tebrik ediyorum.
Gerçi tam-ı nakısı kamil bilir. Kamil olan cümleyi kamil bilir. Onların kim eksiği çok işinin, eksiğin gözler olur her kişinin.
Donandı her yer kandiller ile, donandı her yer kandiller ile, doldu camiler efendim müminler ile, doldu camiler efendim müminler ile. Zikr-u tesbihler saf diller ile, zikr-u tesbihler saf diller ile, sena eylerler efendim şehri Ramazan. Hoş safa geldin efendim, şehri Ramazan.